Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok, çok şükür bugün daha iyiyim. Biz yani çocuklar da iyi çok şükür. Bugün dün akşam saçımı boyamıştım vlog kapatarak. Saçımın üstü kahverengi oldu bakın.
Şey almış.
Buralar kahverengi ve buralar da siyah oldu. Her neyse onu bir gün düzeltirim artık.
Göster bebeğini anne.
Esline dünkü aldığımız cinsi giydi. Çok güzel oldu. Ve dün ben e, vlog kapattıktan sonra üç makine çamaşır yıkadım. O çamaşırı kim öyle yere attı?
Ben.
Onları getir anneciğim. üç makine çamaşır attım. Şu an full her taraf çamaşır dolu. Bunları düreceğiz. Ee, bu çamaşırı toplayacağım. Ve dün aldığım eşyaları ayıklayacağım. Ne yapıyorsun? Ay annem. Annem ne yapıyorsun kızım? Öyle işte. Bir çamaşır toplayalım. Şu an bir tanesi burada bir ladungu. İki ladung da içeride Esline getirecek.
Anne.
Onları bir hızlıca toplayalım. Bir taraftan şöyle kahvaltı hazırlıyorum. Hmm.
Ben de yavrum boxları hazırlıyorum.
Birazdan kahvaltı yapacağız. Annem getirir simitleri ısıtacağım birazdan. Şöyle dün e, hamburger şey almıştım. Bunu kızartacağım. Ve yumurtamız var. Eslina da okul için yavru hazırlıyor artık. Hep o yapacakmış. Bakalım nasıl yapacak.
Hı hı.
Esila da çamaşırları devam topluyor. Çünkü abbrechen yaptık hemen burayı e, kahvaltı hazırlamak için. Ben şöyle kastaniye, kestane e, yardım ortadan ve bunu sıcak tuzlu suya koydum.
Ketçapım iki Bye. Ay bir çekil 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 düşüyor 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 düşüyor.
Akşama fırına atarız. Ve Halit maalesef geç kalacağı için biz şimdi kahvaltı yiyeceğiz.
Düşüyor düşüyor düşüyor. Bye. Burger.
Burger yapacaklar dün böyle burger ekmekleri almışlardı küçük küçük.
Küçük küçük.
Onlara kızarttım burgerlarını.
Bunlar da küçük küçük burger.
Onlar öyle yiyecekler kızlar.
Esila o tarafa geçmek zorundasın.
Bize afiyet olsun artık, yapacak bir şey yok.
Tamam.
Halit yok ama o da gelince yer.
Küçük küçük burger.
Bu arada balkonumu temizliyorum. Şöyle e, soğanlarım çıktı yavaş yavaş. Soğan diktiydim. E, domatesli salatalığı söktüm bakın. Bunları temizliyorum güzelce. Son domateslerimi de aldım. Şöyle iki tane kaldıydı. Artık kış geldi. Onlar da zaten e, kızarmaz. Şurayı güzelce bir temizleyeyim. Ondan sonra süpüreceğim kızlar mutf- e, balkonumu. Esvin, Esila'nın şu şeyini de çöpe atacağım. Bu büyümedi bakın mahvoldu. Yani büyümüyor, anlamıyorum niye. İlaç her taraf. İki hafta olacak. Onu da çöpe atacağım Esila'ya artık. Bakın sararmış, ellerim sarardı. Esila'ya artık yenisini alacağım. Yapacak bir şey yok. Kızlar bakın ben Kastanelerimi, kestanelerimi fırına koydum. Bir yirmi dakika oluyor. Birazdan çıkaracağım. Nasıl güzelce açıldı görüyor musunuz? Maşallah. Birazdan göstereyim çıkarınca. Kızlar şimdi Halit gelmeden e, kastanelerimi şimdi çıkardım bakın. İlk kez ben de deneyeceğim. Daha şimdi deneyeceğim. Yani şimdi çıkardım da. Nasıl soyuluyor? Çok sıcak. Ben hep bir senedir böyle yapıyorum. Ee, ve hiç kabuksuz yapışmadan çıkıyorlar kızlar. Hmm. Bakın. Yani bir saat önceden yarıp ya da bir buçuk saat önceden tuzlu suya yatırın. Ondan sonra tuzlu sudan çıkarıp yıkayın güzelce. Sonra kuruladıktan sonra fırına atın. Hepsi çok güzel açılıyor bakın. Bir tane daha örnek. Ve çok çabuk soyuluyorlar. Şimdi evin evi süpürüyor. Ben de Halit'e kahvaltı hazırlıyorum. Saat iki oldu. Hmm. Ay yandım. Kızlar da odalarını topluyorlar. Ütümü de yaptım. Çamaşırları da topladım. Onlar da e, çoraplarının çiftlerini bakıyorlar bulacaklar mı? Saçlarım bu halde.
Tiki. Bir tiki.
Heh. Yani kahverengi gibi oldu. Olmadı. Anlamadım. Neyse artık yapacak bir şey yok. Beyazlarım gitti ya. Şu önleri güzel girmiş bakın. Ama uçları girmiş. Bir de iki paket boya yaptım. Anlamadım niye olmadı. Neyse. Bir daha boyarız artık. Bak onlar ne yapıyor kızlar. Bir de ben böyle şöyle biraz bir meyve tabağı hazırlıyorum. Hmm, muz. Yok muz değil. Armut. Orange. Kaki. Kaki çok severim. Gerçekten en sevdiğim kış meyvesi. O ne attın? Yanmamış anneciğim o. Yanmamış, onu şey yaparız.
Tamam.
Bir de pomelo. Bu pomeloyu çocuklar da çok seviyor. Biz de eskiden çok yerdik Halit'le. Bu sene ilk pomelosu tam böyle kış kış e, meyveleri. Bol bol tüketmek lazım ki hasta olmayalım. Çünkü biliyorsunuz ben geçen hafta hastalıktan mahvoldum. O yüzden e, önlemini alıyoruz kızlar.
Bol bol böyle e, kış meyveleri yiyip de sağlıklı kalmaya çalışalım. Bakın, oo, ne kadar kalınmış şalesi, hiç küçücük. Oo, ben böyle hiç de kalın şaleli pomelo görmemiştim kız. Daha yeni yeni çıkıyorlar ya, ermemiş tam. Yani bıçakla e, şalesini bile kesebiliyorum yani, o kadar kalınlıkta. Şimdi keseyim de içini görün. Ne kadar e, Fruchtfleisch'i var içinde. Of.
Polis. Polis. Oraya gitti geçer misin?
Pomelo aşkım.
Polis.
Pomelo.
Polis. Oraya gitti geçer misin? Ee, kızım ben. Tamam. Arkadaşım hazır mısın bebek?
Wahnsinn, daha var şalesi ama kesmedim tam.
Tabii.
Bu tarafta var mesela, bakın.
Ne yapıyorsun? Sen öyle davranmıyorum.
Neyse bunu da şimdi doğrayayım. Çocuklar bir yesin kızlar.
Ama iyi davranmıyorum.
Halit de gelsin, yemeğini yesin.
Öyle davranamazsın benim.
Sonra bakalım artık akşam yemeği. Bütün gün mutfaktan çıkamıyorum.
Evet.
Herkese teker teker bir şeyler hazırladığım için
Ama daha değil. İlk önce bezini Bez. Tamam.
çıkamıyorum. Kızlar, annem geri geldi. Kahve içiyoruz şu an. Makarna yapıyorum bugün. Bol makarna ve üstüne tereyağı, kırmızı toz biber, ee, yoğurtlu sarımsak yapacağım. Bugün de böyle olsun. Et yok, makarna var kızlar. Makarnayı haşladım, şu an saat beş. altıya doğru yeriz. Ondan sonra da çocuklara banyo yaptırırım ve direkt yatağa. Feierabend. Bitti. Herkese ertesi güne merhaba kızlar. Ben çocukları okula bıraktım. Şu an saat sekiz on geçiyor. Maalesef bugün Evin çok kötü ağladı. Şimdiye kadar hiç bu kadar kötü ağlamamıştı. Yani öbür ağladıklarını unutun. Ee, bayağı kötü ağladı. Yani öğretmen bile kucağından alıp, yani en son dedi git sen. Çocuk kapının önünde durdu. Hüngür hüngür ağlıyor, çığırıyor, kendini yerlere atıyor. Kadın öyle haliyle kucağına aldı ve gitti. İçim cız ediyor. <laughs> Ama alışması lazım. Çok kötüydü. Beni ne dışarı bırakıyor ne içeri bırakıyor. Bana vuruyor. Ee, öğretmenlere vuruyor. Ee, ama öğretmen en son aldı işte dediğim gibi direktör. Kadın ekstra geldi bürosundan. Dedi bırak dedi evine git. Ben onu sustururum. Çok kötü susturacak. Yani durmuyor. Çocuk durmak istemiyor. Sabah uyandığımızdan beri, e, saat altıdan beri hiç bir kere susmadı. Direkt başladı. Okula var mı bugün? Var deyince ağlamaya.
Üf, bilmiyorum nasıl alıştıracağım ben bu kızı, anlamıyorum. Yani çok zor evin, gerçekten çok zor bir çocuk oldu. Çünkü Kindergarten'a başladığımızdan beri, dokuzuncu aydan beri mahvediyor. Huyu değişti. Ee, okulda böyle ağlaması insanı düşündürüyor. Bilmiyorum ne yapacağım. E Kindergarten'a götürmemek de bir lüzum değil. Hani götürmesen ne, ne kadar götürmemezlik yapacağım. Mecbur götüreceğim. Çalışıyor. O zaman yine yeni alışması lazım olacak. Çocuk bir aydır alışamadı. Tam bir ay geçti Kindergarten başlayalı. Alışamadı. Üf, bilmiyorum ya. Kadın diyor o beş dakika ağlayıp susar diyor da insanın beş dakika ağlaması bile beni mahvediyor. Yapacak bir şey yok kızlar. Alışacak. Evet, Silal yine böyle değildi. Onlarda çok rahattım bu konuda. Hani severek istiyorlardı, gitmek istiyorlardı. Bu tam tersi. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi e, hazırlanıyorum. Arkadaşımla kahvaltıya gideceğim. Oradan da işe gideceğim bugün. Bugün öğlenciyim kızlar. Of, of, moralim çok bozuk. Her gün böyle olması beni... Geçen hafta görmedim çünkü geçen hafta hep Halit bıraktı çocuklar okula ama bu hafta yine ben bırakacağım için her gün yine her gün üzülerek eve geleceğim. Yapacak bir şey yok. Alışasıya kadar böyle artık. Bugünkü ikinci kahvemi de yapıyorum. Kahvaltıya gitmeden. Çünkü saat altıda uyandım. Kahve içtim. Evin uyandığımızdan beri ağladığı için kahveyi nasıl içtiğimi bilmediğim için. Dedim bir kahve daha içeyim. Ondan sonra çıkarım artık. Bu arada tam iki haftadır başım ağrıyor. Bu tarafım. Geçmiyor. Bir geçiyor bir gün. Ertesi gün yine başlıyor. Dişim mi ağrıyor bilmiyorum. Yine Allah korusun diş ağrısı çekiyorum herhalde. Çekeceğim. Hiç istemiyorum. Bir sene rahattım. Artık bütün dişlerim çakma oldu. Yani çakma dediğim kaplama oldu. Ama yine dişim ağrıyor sanki. Bilmiyorum. Abi bendeki diş dişte başka bir levelde atıyorum artık. Ben şimdi çıktım ve saat sekize elli geçiyor. on dakika sonra dükkanlar açılıyor. Europark yani. Onunla yetişirim. Yetişirim. Ama gideyim. Evdeki çöpleri attım, fantları topladım. Onları da son yılda geri veririm işe başlamadan önce. Aynen, bir gidelim bakalım kahvaltıya. Kızlar ben geldim. Şimdi arkadaşım bekliyorum. Yani yavaş yavaş yukarı çıkıyorum çünkü o daha yolda.
Nereye park ettiğime bakmam lazım. Sonra unuttum. Aa, tam yerine park etmişim, süper. Ee, kahvaltı yapalım. Ondan sonra zaten biraz bakılıp sonra işe gitmem lazım. Yarın boşum Allah'tan. Kızlar biz kahvaltı yaptık. Şimdi New York'a bakıyoruz, çok sakin gene. Bir bakalım. Yeni bir şey var mı diye. Ama yok. Cringe.
Şöyle mantı, mantılar gelmiş. Leda altmış euro kızlar. Kışlıkları gelmiş artık iyice. kırk euro aslında çok pahalı değil bir ceket için. Güzelmiş. Bunlar da çok yırtık. Şimdi de çantaya geldik. Arkadaşımla bakınıyoruz. Burada yine hızlandırmam lazım videoyu. Bak benim aldığım blazerlar bitmiş, bir sürü vardı. Tabii. beş euroya jeans.
Neye üzüldün canım? Beni bırak bırak gidiyor bugün ha. Delireceğim. Şimdi ayrıldık arkadaşlar. Hemen bir Mille, ay neydi ya, D M'e uğradım. Bez aldım evine.
Bir de Kopfschmerz rolle aldım. Böyle kafanıza sürüyorsunuz baş ağrısı içinmiş güya. Onu aldım. Gidiyorum şimdi işe gideceğim kızlar. kırk dakika sonra işe başlayacağım. Bir gideyim. Kahve içeyim, işe başlayayım. Bugün okula motivasyonlu bir şekilde gidiyoruz. Allah'ım sonumuzu hayır etsin inşallah. Kızlar herkese ertesi günden merhaba. Ben şimdi çocukları bıraktım. Evin Allah'ıma şükür olsun bugün ağlamadı. Nasıl kandırdım ettim bilmiyorum ama ağlamadı çok şükür. Sabah böyle bir motive ettim çünkü dün çok kötü ağladıydı. Öğretmen artık zorla götürdüydü. Elimden alıp da çok zoruma gitmişti kızlar. Ama çok şükür bugün öyle bir şey olmadı. Şaka oyun yapa yapa gide git götürdüm gerçekten. Elhamdülillah bugün ağlamadı. Şimdi bir eve gideyim. Kahvemi içeyim. Bugün altıya on geçe uyandık kızlar. Hani ekstrem erken uyandık ve ben çok yorgunum. Dün çalıştım. Bugün boşum çok şükür. İki dakika yolu kemer takmadım diye ötüyor. Aslında taksam iyi olacaktı, geldim bile. Dün e, Lidl'den şey aldım. Hmm, sarmalık Weisskraut aldım. Braunschweiger. Biraz neydi kız? Sar lahana sarma. Lahana aldım. Lahana sarması yapacağım bugün. Bakalım. Ama kıymam yok. Kıymayı da sonra çocukları almaya gittiğimde alırım. Mesela Nesli'yi almaya gittiğimde kasaptan eve gelir yaparım artık. Onlarla birlikte sararız. Kızlar ben şimdi camları full kapattım. İş elbiselerimi giydirdim evini bırakırken. Görsün işe gidiyorum diye artık böyle deniyorum. Şimdi üstümü çıkarayım hemen iş elbiselerimi çünkü ben bugün çalışmayacağım. Her tarafı açmıştım gitmeden havalansın diye. Evin içi buz gibi olmuş. Kız şu odanın haline bakın. Odayı toplamam lazım. Şurayı da bir kapatayım. Yani çamaşırları toplamam lazım. Pijamalarını çıkarıp çıkarıp atmışlar. Uf, üstümü bir değiştireyim kızlar. Ondan sonra görüşürüz. Üstümü hemen giyindim. Ay. Şimdicik. Evine de dün bir paket bez aldıydım. Sadece geceleri takılabiliyorsunuz. Um, şu an saat sekiz. Yoruldum. Şöyle iki tane lahana aldım. Kızlar dün altmış beş sentti. İkisini de yapacağım. Um, kalan lahanayı poşetleyeceğim. Difrize atarım. Yani yaptıktan sonra, sardıktan sonra, pişirdikten sonra ara sıra canımız istediğinde çıkarır yeriz. Ee, çünkü öyle de güzel oluyor. Isıtıyorum mikrodalgada iki dakika hazır yemek. Ee, lahanalar ucuzdu dün altmış beş sentti kilosu Lidl'de. Ee, o yüzden ben dedim iki tane alayım.
Um, aynen iki tane alayım dedim. Yapayım. Ay kahve döktüm. Çocuklar da seviyor lahanayı. Yani lahana sarması. Kız dökmedim mi ben? Döktüm. Neyse. Döktüm ama sildim, her tarafı yok. Şimdi ben bir kahvemi içeyim. Ondan sonra hmm, saat on buçukta çıkarım evden. Çünkü on kırk geçe çocukları almaya gideceğim. Oradan kasaba uğrarım. Oradan evini alırım. Eve gelirim. Kızları okuldan aldım. Ve kasaba gidiyoruz.
Gösterdi bunu.
Bakın neler yapmışlar. Okulun ilk günü büyümüşler. Şimdi eve götürüyorlar. Kasaba gidip kıyma alıp sonra da eve gideceğiz değil mi kızlar?
Ama gitmek istemiyorum.
Bugün e, şey yapacağız, lahana yapalım.
Ama dedim ya sarma yapacağız.
Sarma. İşte sarma yapacağız aşkım. Onun için kıyma almamız lazım. Kıymamız yok evde. Kıymamızı aldık kızlar. Yarım kilo kıyma.
Bize loça verdiler.
altı euro. Eskiden kilosunu alıyorduk o paraya. <laughs> Maalesef her şey ne kadar pahalandı. Şimdi eve gidelim. Eşyalarımızı bırakalım ve sonra evini almaya gidelim değil mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Aa boynum.
Ne oldu boynuna?
Boynum ağrıyor.
Çantadandır aşkım. Düzeltelim dur bir. Kızlar ben şimdi e, <sighs> lahanamı koydum, haşlayacağım teker teker. Bu birincisi. İkincisi burada. Gitmeden pirinç ve bulguru e, ıslamıştım. Bunu süzeceğim. Kıymamı da koyacağım. Yarım kilo aldıydım. iki yüz gramını falan. Daha fazla koymam. Kalanını da buzluğa atarım. Buna da baharatlarımı, nar eşkimi falan her şeyi koyacağım. Salçamı. Evin anneciğim tamam artık. Yemek paylaşamıyorlar ya. Yazık çocuklarım buradan yiyor.
Ama verdi bizi yok.
Kızım kocaman tabak bak.
Hayır.
Bak. Al. Al yapışmış çünkü yapışmış. Al. Bak dene. Dene bir. Ağlama annem. Acıktın mı sen? Tamam.
Onlar da bir şey var.
Nerede annem, bir sürü var. Çocuklar masada bile yemek yemiyor yazık.
Çünkü bizim yemeğimizi alıyor.
Hemen bu haşlansın. Şimdi içimizi hazırladık. Şöyle her şeyini koydum. Yağını, tuzunu, karabiber, nar eşkisi, bol bol limon. Ee, ondan sonra salça. Esila da şuradaki salçayı buraya boşaltıyor. Bunun içine güzelce bastırman lazım kaşıkla annem. Bak bir sürü yere geliyor.
Anne az kaldı bitti.
Evinde daha hala makarnasını yiyor.
Anne az kaldı Bitti.
Şimdi onun kapağını kapatabilirsin Esila.
Az kaldı bitti.
Temizle yanlarını.
Nereye şimdi bunu dökeyim?
Az kaldı
Buraya mı?
O kalsın.
bitti.
Tamam.
Güzelce karıştır bunu Esil'ini.
Ama az kaldı bitti.
Bu da pişiyor yavaş yavaş. Hı.
Anne sen dedik az kaldı bitti.
Aferin, gel yedireyim sana bir tane. Aç ağzını.
<laughs> Benimki aynı e, lava gibi oldu.
Hı. Bir tane ben yedireyim. Hı.
Bakayım yeni alınmış gibi.
Çok güzel olmuş değil mi makarna? Beraber lahana sarıyoruz.
Anne kaşık ver.
Evin masa şeyin üstüne koy anneciğim.
Ben anneyle renk sarmıştım.
Evin.
Bıçağı ver anne.
Sana bir ekstra şey verdim anneciğim. Tabak verdim.
Ee, ee.
Çok koymayın. Çok koyarsanız şişer. Onu da außerdem şöyle yapmanız lazım.
Rasmus. Anne beni gösterir misin bir?
Dur bir Esila'ya bir göstereyim. Esila, Esila da kesiyor.
Oh. Böyle. Bunu da açıya koyayım.
Aa, yanlarını kapatmayı unuttun Esila.
Burayı kapattım. Anne ben yapamıyorum.
Bu tarafı da kapatman lazım.
Tamam. Ben ben yapamıyorum. Çok zor.
Kızlar ben dolmamı koydum şimdi. İçine de salçalı, nar eşkili sos yaptım. Döktüm üstüne şimdi iki üç tane marulum kalmış, onun üstüne koydum. Ee, Halit de biber seviyor diye iki tane biber doldurdum. Şimdi bu böyle kaynamaya başlasın. Ondan sonra kapağını kapatacağım. Bu arada camı falan açtım. Hava bayağı bir güneş oldu. Hayret, belki birazdan çocukları dışarı çıkarırım artık. Ama yemeğimi pişsin dedim. O da güzel güzel yavaş yavaş pişer şimdi akşama kadar.
Anne gelmiyor mu?
Gelirim annem. Yemeğimiz pişti ve biz biraz dışarı çıktık. Havanın tadını çıkarıyoruz. Ondan sonra da eve gidip yemek yiyeceğiz.
Güzel. Aa, popom. Gel çok.
Ben şimdi eve geldim kızlar ve e, dolmam bitti. Çok güzel olmuş. Kokusu falan aşırı iyi. Şimdi herkese biraz dolma göstereceğim. Dolduracağım. Yemek yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Kızlar biz yemek yedik. Ve ben şimdi oturdum, beş dakika ağırlık çöktü yemek yiyince. Bayağı iyi olmuş yemek. Ee, ellerime sağlık. Biraz eşkiyi fazla, fazla kaçırmışım ama yine tadı güzel oldu. Allah şükürler olsun. Burada da videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu vlogu yarın yükleyeceğim size. Elimde başka vlog yok çünkü. Bu aralar çok çalıştığım için doğru düz vlog çekemiyorum. Ama yarın bir yeni vlog başlarım çünkü yarın da evdeyim. Aynen, yarın yeni bir vlog başlarım. Ondan sonra Perşembe, Cuma zaten çalıştım. Ay, dün çalıştım ya, daha yorgunluğu üstüme atamadım. Ayağım ağrıyor nedense de bilmiyorum niye.
Neyse. Ee, videoyu kapatıyorum. Ee, öneri ve içerik önerisi e, olan varsa alta yazabilir. Yorumlarda belirtebilir. Ve Instagram adresimi soruyorsunuz. Birkaç kişi, Fadime Halit. Yazın e, Hırvatistan'da çekildiğim sarı elbiseli resmim var. Yani iki tane account'um var. Bir tanesi çalındığı için kaç kere zaten söyledim ama yeni yeni insanlar gelince onlar da soruyor. Onlara da buradan bir açıklık getirmiş olayım. Görüşürüz kızlar. Bay bay.